Alo Mahur Hanım.
Evet.
Biz adliyeye gidiyoruz. Toparlan, işinin başına.
Baş üstüne.
Düş önüme.
Nerede kaldı ki Bahriye Hanım? Tebaası burada, kendi yok.
Amma çok seviyorlar bu kadını.
Arpalarını eksik etmiyor da ondan. Yoksa kaşına gözüne mi sevecekler?
O başını kaldır. O başını dik tut. Tamam mı? Başını eğecek bir şey yapmadın sen. Kaldır başını. Hadi gidelim. Sağ olun, var olun hepiniz. Bu zor günümüzde bizi yalnız bırakmadınız hanımlar, sağ olun. Dik tut başını.
Gel.
Cenk hakimim.
Cenk hakimim, duruşmaya ben mi gireyim yoksa Mahur mu girsin efendim?
Kardeşinin duruşması değil mi bu?
Evet efendim.
Evet. Öyle de karar duruşması değil ki bu. İhsan da bugün biraz yorgun hissediyormuş kendini. Benden rica etti. Ben de olur dedim. Tabii müsaadeniz olursa.
İyi gel madem.
Efendim.
Ha bu arada senin o adamla bir ilgin mi varmış? Yani söylentidir ama doğrusunu senden duymak lazım.
Eski bir arkadaşım. Siz ne duyduğunuz bilmiyorum ama ortaokuldan bir arkadaş.
Tamam. Senin zaten işini profesyonelce yapacağını biliyorum.
Davacı İnci Şimşek. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Söyle kızım. Eksik bir şey kaldıysa söyle annem, çekinme. Ben senin arkandayım. Hadi.
Sessizlik. Müdahale istemiyorum. İnci Hanım, şikayetinizi burada da yeniliyor musunuz? Cevabınızı bekliyorum.
Hakim Bey, siz benim kızımın şu halini görmüyor musunuz Allah aşkına? Bakın. Perperişan oldu çocuğum. Ne desin şimdi bu kız? İfadesini verdi. Muayenesi ne oldu? Daha ne desin o? Ne bekliyorsunuz?
Lütfen.
İnci Hanım'ın ve görgü tanıklarının ifadeleriyle adli tıp raporu dosyadadır Cenk Hakimim.
Sanık Uygar Gürata. Savcılık ifadesini yarım bırakmışsınız. Suçsuzum diyorsunuz ama hadiseyi anlatmamışsınız. Anlatmak ister misiniz?
Suçsuzum hakim bey. Beraatımı istiyorum.
Bu kadar mı?
Evet efendim.
Sayın Hakimim, iddia makamı olarak dosyanın kabulünü ve sanığın tutuklu yargılanmasını talep ediyoruz.
Sayın Hakimim, Uygar Bey çok saygın bir hekimdir. Çalıştığı yer ve ikametgahı bellidir. Delilleri karartma ya da kaçma şüphesi yoktur. Bu yüzden tutuksuz yargılanmasını talep ediyoruz.
Gereği düşünüldü. TCK'nın 105. maddesine göre yapılan şikayet üstüne dosyanın kabulüne, iddianamenin hazırlanıp tanıkların ve kanıtların toplanması için mahkemenin bir ay sonra ertelenmesine, sanık Uygar Güratan'ın kaçma şüphesi görülmediğinden tutuksuz yargılanmasına karar verilmiştir.
Tutuksuz mu? Hakim Bey, tutuksuz yargılamak ne demek? Bu adam sapık. Nasıl salıverirsiniz onu? Şimdi o bizimle beraber sokakta mı yürüyecek? Bizim aramızda mı dolaşacak? Hakim Bey. Gel kızım. Gel. Korkma. Korkma, senin arkanda annem var. Sen hiç korkma. Hadi. Kadınlar, açın kulaklarınızı da iyi dinleyin. Bugün adalet kendini öldürdü. Artık bundan sonra kadınlarımız, kızlarımız sokaklarda tek başına yürüyemez hale gelecek. Böyle giderse kadınlarımız, kızlarımız daha çok korkacak, daha çok tedirgin olacak. Sebebi bugün adalet kendini öldürdü. Hani bir kadın heykeli var, adaleti temsil eden. Bilir misiniz? Kadının temsil ettiği bir elinde kılıcı, öteki elinde terazisi, onuru, adaleti.
Hukuku, eşitliği, adil yargılanmayı temsil eden adalet terazisini bugün burası yere düşürdü. Ama ben o teraziyi yerden kaldıracağım.
Bahriye Hanım ne yapıyorsunuz? Ne yeri ne zamanı? Adliyedeyiz. Adliyenin önünde olacak iş mi bu? Her şeyin bir haddi hududu var ki bunu en iyi siz bilirsiniz. Lütfen şimdi kızınızı da alın ve gidin buradan hemen.
Eğer sizler kadınlarımızı, kızlarımızı koruyamayacaksanız bundan sonra ben koruyacağım. Bundan sonra kadınlarımıza, kızlarımıza elini dilini uzatan olursa karşısında Bahriye Şimşek'i bulacak. Bu kadar.
Bahriye Hanım ne yapıyorsunuz? Bakın bu yaptığınız hareket davayı olumsuz etkileyecek. Haklıyken haksız duruma düşeceksiniz, rica ediyorum.
Anne Bihter savcı haklı. Hadi gidelim lütfen sus.
Hadi tamam, burayı boşaltalım. Yardımcı olun siz de.
Hadi. Anneciğim lütfen hadi. Anne.
Yürü. Bu kadar.
Bu iş bize yarar. Gör bak hem de ne yarar. Zaten bu Bahriye cadısının suyu ısınmıştı. Şimdi o suya iyice odun atıyor.
Ne yapacağız peki?
Sen bunları düşünme. Git pılını pırtını topla, bizim pansiyona yerleş.
Sonra peki?
Ya merak etme. Ben seni toprağını bu Bahriye cadısından alacağım. Evini de güzelce bir tadilattan geçireceğim. Eğer her şey istediğim gibi giderse bu Bahriye cadısı öldüğünde elinde gömülecek kadar toprak bırakacağız sadece. Sen benim dediğimi yap. Git benden haber bekle. Melek, en güzel kıyafetlerini giy. Geçmiş olsuna gideceğiz.